Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te Max Value ve Min Value fonksiyonlarını göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim, Max Value fonksiyonu nedir, ne işe yarar? Şunu yapar, tarih tipinin maksimum değerini bulur. O zaman şöyle yazalım. Tarih tipinin maksimum değerini bulur. Devam edelim. Bakın şurada ne var? Min value var. Bunu da şöyle alalım. Min value ne yapar? Tarih tipinin en küçük değerini bulur. Yani minimum değerini bulur. Buraya ne yazalım şöyle? Minimum, yani en küçük değerini bulur. Şimdi bunlar da şöyle ne yapalım? İşte kullanım şekillerini görelim. Kullanım şekilleri. Bakın şöyle ne yapalım? Şöyle max value'ya başla bir bakalım. Max value. Şimdi bunun arkadaşlar kullanım şekli nasıldır? Ben ne yapacağım? Tarih tipinin en büyük değerini bulmayacak mıyım? O zaman ne diyeceğim? Tarih tipi bu değil mi? Data nokta max value. Aynen şöyle ne diyeceğim? Data nokta min value. Bakın bu kadar basit. Şimdi bunu ne yapalım? Şöyle şurada bir örnek üzerinde görelim. Daha iyi anlayalım. Forma şuradan bakın arkadaşlar. Bir tane buton yerleştirelim. Bir tane daha buton olsun. Kopyala. Yapıştır. Şimdi şu buton 1'e ne diyelim? Buton 1'e şunu diyelim. Max value diyelim. Buna ne diyelim? Buna da min value diyelim. Min value. Şimdi bakın şöyle program çalıştığı zaman ne yapacağım işte? Max value tıkladığım zaman bana tarih tipinin en büyük değerini verecek. Min value'yu da tıkladığım zaman bana tarih tipinin en küçük değerini verecek. Şimdi ne yapalım? Şurada bakın max value var ya. Yani buton 1. Buton 1'i şöyle iki defa tıklıyorum. Buton 1'in neyine geldim? Buton 1'in click olayına. Şimdi şöyle ne diyelim? Açıklama olarak yazalım. Tarih tipinin maksimum değeri.
Şimdi şöyle o zaman bunu şöyle nasıl yapalım? Bakın şurada ne diyorum? Dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim. Veri as data diyorum. Ne yaptım şurada? Veri isminde data tipinde bir değişken tanımladım. Veriye şu aktarmayı yapacağım. Bakın dikkat edin. Ben ne yapacağım? Tarih tipinin maksimum değerini bulacağım. Tarih tipinin, şimdi data tarih tipi değil mi? Evet, data tarih tipi. Tarih tipinin maksimum değeri. O nedir? Max value'dur. Şimdi bunu ne yapalım? Şöyle message box'ta şöyle bir ekranda görelim. Ne diyelim işte? Aynen şunu yazalım. Kopyala. Maksimum değeri. Şöyle gösterelim. Birleştir. Bakın şuradaki ne yapacağım? Veri değişkenini buraya çekeceğim. Bakın birleştirmeyi de bu karakterden yapıyorum. Birleştir diyorum. Ne diyorum? Veri. Şimdi isterseniz şuradaki min value'ya da bakalım. Bunun aynısı arkadaşlar. Yani şunun aynısı, değişen bir şey yok. Basit. Dim diyorum. Şurada ne yapalım? Veri isminde data tipinde değişkenimizi tanımlayalım. Veriye şu aktarmamı yapacağım. Data tipine ne yapacağım? Minimum değerini bulacağım. Bakın o da burada. Sonra bunu ne yapacağım işte? Message box'ta ekranda göstereceğim. Şöyle ne diyelim? Tarih tipinin maksimum diyor ya. Şuraya ne diyelim? Minimum değeri. Şöyle oktan gösterelim. Birleştir. Buraya ne yapacağım işte? Veri değişkenini yazacağım. Şimdi isterseniz şöyle çalıştırıp görelim. Bakalım olmuş mu? Şimdi tarih tipinin arkadaşlar maksimum değeri neymiş bakalım. Bakın maksimum değeri bu. Tarih tipinin minimum değerine bakalım. Bakın minimum değeri de burada. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.